Çok iğrenç.
Oh, My T V.
Ne o?
My
Misafir. Ay, her şeyi döktü. Misafirimiz geldi. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Mia. Wow.
Is there a secret?
Mia'yı kurtardık.
How come that naughty cat just vanished?
Hmm. Wow. Bütün her yere pasta oldu.
I will hang you by your tail, you.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. NeşeliBirÖmür kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne oynuyoruz bugün?
Scary Teacher.
Arkadaşlar bugün Scary Teacher oynuyoruz. KorkunçÖğretmen ve Ömür bu konuda resmen bir uzman.
Evet.
Çünkü o kadar çok oynadı, o kadar çok video izledi ki bununla alakalı. Ama ben bilmiyorum. Ee, normalde Ömür oynar oyunları ama bugün Ömür tarif edecek. Ben oynayacağım. Bakalım bizi neler bekliyor, göreceğiz. Diyor ki kız çocuğu mu olmak istersiniz, erkek çocuğu mu olmak istersiniz?
Kız.
Ama ben oynuyorum, ben erkek çocuğu olmak istiyorum.
Kız çocuk olmak.
Hadi peki tamam, kız çocuk olalım.
Kız çocuk daha tatlı değil mi?
Seç, tamam seçtik. Nereye basacağız?
Şimdi şuraya basıyorsun.
Ha, buraya basıyoruz. Bunları geçiyoruz. Ödülümüzü aldık. Bir daha bastık geri tuşuna.
Şuraya bas. Buraya.
Kariyer modunu seçtik ve başlıyoruz.
Evet.
Uzun bir yolculuk olacak. Bakalım biz de nereye kadar gidebileceğiz göreceğiz. Ee, ilk bölümden başlıyoruz. Evet. Ee, ilk görevimiz geldi. Diyor ki Missus T'nin kahvaltısına biraz tuz ekleyerek ona güzel bir ders verin.
Evet.
Başlıyoruz.
Kızacak sonra galiba bu.
I'm definitely the
Vaa!
<laughs>
best chef in the world.
İğrenç.
Bence de iğrenç.
Missus T. Bu nasıl bir saç? Bu nasıl bir baş? Bu nasıl bir kıyafet? Bu bizim öğretmenlerimiz böyle değil.
Evet.
Değil mi? Bizim öğretmenlerimiz çok güzeldir hepsi.
Arkadaşlar babamın öğretmeni.
Giremiyoruz.
Ay, babam bu arada öğretmen.
Evet, ben de bir öğretmenim.
Ben de ana sınıfına gidiyorum. Benim öğretmenim ismi de Gamze.
Evet. Evet. Şimdi Gamze öğretmenimize selamlar olsun.
Evet.
Gidemiyoruz buradan. Ne yapacağız?
Buraya
Ee, buraya gir diyor.
kilidi atma, açmak için.
Kilidi aldık.
Bas diyor.
Bastık.
Açtık.
Açtık. Gidiyoruz.
Şimdi oraya ok gel diyor ve ona tuz atıp kaçacağız arkadaşlar.
Tuz. Objeyi almak için dedi. Basın. Evet. Kasenin içine döktük ve kaç.
Kaç diyor. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 arkadaşlar, kaç kaç.
Şimdi izleyelim bakalım ne olacak.
Arkadaşlar siz de izleyin.
Hadi bakalım. Missus T geliyor.
Mısır gevreği.
Mısır gevreği yiyecek. Evet.
Ben şimdi çok kötü.
Ama biraz tuzlu sanki, değil mi?
Çok iğrenç. Çok iğrenç.
Ben görüyorum.
Çok iğrenç. Ama bölümü geçtik.
Evet.
Evet. İleri. Devam.
Şimdi televizyon kırma görevi var.
Evet.
Ne yazıyor orada?
Bir, e, missus T'nin en sevdiği televizyon programını mahvetmek için bir, bir çabala diyor. Bir şey yap diyor.
Ben biliyorum, televizyonu kıracağız.
E,
This will always be my favorite
tamam haydi. Bu televizyonu kırıyoruz.
Evet.
show.
Çok kızacak bize.
Yok, kızmayacak, ağlayacak.
Bir şey almak istemiyor. Bir şey almak istemiyoruz.
<laughs>
Ne alacağız? Almak istemiyorum ben.
Şunu al.
Ya almak istemiyorum.
Bas.
Oh!
Ne oldu? Ne bu? Ne bu? Ne oldu?
Bizi görmesin diye.
Misty dans ediyor. Aa, yıldız buldum. Al yıldızı.
Mıstı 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 mıstı.
Yıldızı al.
Mıstı mıstı.
Yıldızlar ileride işimize...
Arkadaşlar.
Tamam. Buradan diyor ipucular alabilirsin. Yürü.
Oraya bas diyor ve buna bas diyor. Sıfır.
Televizyonu kır diyor.
Ben sana demiştim.
Haydi. Nereye gidiyoruz?
Telefon. Şimdi oraya giriyorsun.
Buraya geldik. Buradan giriyoruz.
Giriyorsun. O onu alıyorsun.
Bunu alıyoruz.
Ve bak bir daha yapabiliyoruz bu arada.
Oh!
Bir daha yapmak diyor.
<laughs>
Bir daha yap. Kır bak, kır kır.
Tamam yeter artık. Kır. Kır. Kaç. Kaç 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 kaç.
Bizi görmüyor iyi deme.
Run before teacher catches you diyor. Ne diyor yani? Sizi yakalamadan run, kaç.
Run. Yani İngilizce diyor.
Evet, İngilizce diyor. Kaçtık bakalım.
Okuyabildim.
Geliyor.
Arkadaşlar ben aslında
Öğretmenimiz geliyor.
Arkadaşlar bu nasıl bir tip ve nasıl bir saç?
Evet, bu ben hiç böyle bir saç görmedim hayatımda.
Saç dedi böyle olur. Ben de.
O yüzden zaten biraz korkunç öğretmen diyorlar ya buna.
Ama biz Scary Teacher diyoruz. Çünkü oyunun adı Scary Teacher.
Evet. Geldi, geldi Ömür.
Evet.
No! What happened to my T
No.
Ya.
V? My favorite show was about to
Ağlıyor.
O favori T V şovumu izleyemedim diyor ve çok üzgünüm diyor.
start.
Ama yapacak bir şey yok. Biz bölümü geçtik.
Evet. Ama o da bize çok kötü davranıyor.
Hayır, sonra.
Demin bize zor sorular soruyor.
Evet. Ee, diyor ki e, Missus T'nin diyor maskeli baloya gitmesi için diyor elbisesini biraz diyor kötü duruma sok diyor. Neden eğlensin ki diyor. E, onun eğlenmeye hakkı yok mu?
What should I wear to the masquerade party?
Evet. Yok.
Ama görev o. Diyor ki eğlenmesine izin verme.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Onun elbisesi, ah, elbisesini galiba çok seviyor Ömür.
Oo, elbisesi çok güzel.
Değil mi?
Kendisi kötü ama elbisesi çok kötü.
Ha, adımları takip et diyor.
Ay.
Gidiyoruz.
El...
Burada diyor ki bak altta diyor ki e, elbisesini kesecek bir alet bul.
Makas.
Bak aa, şurada ne var? Bu ne ya?
Kapan. Ayı kapanı.
Kapan. Ayı kapanı. Biz ayı mıyız?
<laughs>
Aa,
I'm definitely the
Evet.
pastayı ne yapayım? Pasta istemiyorum.
best chef in the world.
At.
At şunu Allah Allah.
Makası aldım.
Arkadaşlar.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Kan Scary Teacher kendisi çok kötü, bir de elbisesi güzel.
Ömür nereye gidiyoruz?
Yukarıya gidiyoruz şimdi. Baba çıkıyor çıkıyor çıkıyor, çabuk çabuk ol, çabuk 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 çabuk.
Scary Teacher nerede şu anda? Çıktık. Buraya, buraya mı?
Evet evet, oraya oraya.
Girdik.
Oh. O dolabı aç şimdi, oradaki dolabı.
Şu gri dolabı açıyorum.
Kes.
Kes.
Ve camdan kaç.
Vaa, kaç. Kaç. Ölmeyelim buradan atlar. Bacağımız kırılır.
Yok. Canımız gitti ama.
Vaa! Canımız gitti evet. Kaç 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 kaç.
Ama yine de ölmedik. Baba kaçmaya gerek yok, görmez.
Ha, görmez mi? Peki.
Burada bekle.
Ah, kim geldi?
Mia, bizim kedimiz geldi.
Misafirimiz geldi.
Ay.
Misafir, ay, her şeyi döktü.
<laughs>
Misafirimiz geldi. Merhaba de. <laughs> Merhaba Mia.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Mia. Ama Mia durmaz ki.
<laughs>
Bırak Mia'yı gitsin. Ah. Ne o dedi, yine elbisesi mahvoldu. İyi gidiyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar o bizim kedimiz Mia.
Evet, ismi Mia. İyi gidiyoruz bence.
Evet, bence de iyi gidiyoruz.
İyi. Diyor ki kanepeye e, bir iğne yerleştirin, e, acı çekmesini, ondan sonra diyor e, onun acı çekmesinin diyor tadını çıkarın diyor.
Evet.
Sanırım oturduğu yere bir iğne koyacağız. O da onun üstüne oturacak ve poposu delinecek.
Galiba ama çok kötü bir şey bak.
Evet, çok kötü bir şey. Biz neden bu kadar kötü şeyler yapıyoruz Ömür?
Ama o da bize çok kötü şey.
Ama o daha hiçbir şey, bir şey yapmadı ki bize. Diyor ki iğneyi bul. İğneyi nerede bulacağız?
İğneyi oraya görür görür. Bak görsün mü?
Çalayım zilini. Ding dong.
There goes that stupid bell again.
Şimdi kaç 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 kaç.
Kaçtım. Şuradan izleyelim mi onu?
Yok oraya geliyor zaten, orada duruyor ya.
O zaman şuradan giriyorum.
Gir bakalım.
Buraya gireyim mi?
Gir bakayım.
Şey nerede Ömür?
Ne?
İğne.
O salonda ama o salonda.
<gasps> Vallahi yakalıyordu bizi. Nerede?
Bak orada. Şimdi o takıldı.
Nerede?
Ama yok.
Nerede? İğne nerede babacığım?
Hayır dur. Git. Git baba.
Nereye gideyim?
Haydi. Şimdi dön şu tarafa.
Döndüm. Hah.
Bas diyor.
Ha, iğne kendi kendine geldi. Nereye koyuyorum? Koyuyorum buraya.
Koy. Onu al.
Üstünü diyor kapatın diyor.
Sonra da run.
Kapattım. Run.
Kaç.
Aa, geliyor, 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 geliyor. Şuraya gireyim.
Allah'tan görmedi.
Şuradan, şuradan kaç, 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 kaç. Kaç, kaçamıyorum.
Baba burada orada durabilirsin çünkü.
Kaçmak istiyorum. Hah, kaçtım.
Ha, kaç.
Biz ama biz neden şu anda yaramazlık yapıyoruz?
Yani run diyor burada, run.
Ben onu anlamadım ya.
Is there a secret witch inside?
Kızdı bu sefer bize. Bizi bir yakalarsa var ya Ömür, yandık, yandık.
Evet. Bir kararsı bizi ne yapıyor biliyor musun?
Silkeleyecek böyle.
Bir de nasıl yakarıyor arkadaşlar biliyor musun? Böyle koşuyor.
Evet.
<laughs>
Ee, diyor ki missus T'nin kötülüğünün bir sınırı yok. Ee, kitlediği kediyi diyor özgürlüğüne kavuşturun. Onu diyor serbest bırakın.
Orada mı miyav?
Shut up, you silly cat!
Miyav sesleri mi geliyor?
I'll keep you locked in here forever.
Bizde de var bir tane miyav. Değil mi? Bak altlarda geziyor.
Evet arkadaşlar, o da çok tatlı ama o kediden daha tatlı.
Evet. Şimdi diyor ki kedinin Ömür, kedinin diyor nerede kilitli olduğunu bulun.
Hem önlük diye bir şey. Yukarıda tabii.
Giriyorum.
Ama o yukarıda.
Aa, o da orada. O da orada.
Tut.
Miyav. Nerede? Çıkıyorum yukarı.
Çık.
Nereye gidiyoruz?
O mutfağa iniyor.
Biz nereye gidiyoruz?
Kedi. Kediyi kurtarmaya.
Nerede kedi?
Evet orası.
Şurası mı?
Galiba.
Miyav. Ay kıyamam.
Or
Nasıl miyav? Ay, takıldık.
ya ben de kıyamam ona ya.
Miyav.
Evet.
Un- unlock.
Ama baba ben çok korkuyorum.
Açamıyoruz. Bunu mu açacağız? Ha.
Evet.
I'm definitely the best chef in the world.
Ee, açamıyorum.
Üste gelecek çünkü.
Açamıyorum şu anda. Neden açamıyorum? Ha.
Ya baba
Açtım. Geliyor.
çünkü alacaksın onu, kaçacaksın.
Ee, giremiyorum.
Bloody cat again.
Nerede o?
Kediyi geliyor.
Oha. Kaç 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 kaç.
Baba aşağı kaç, aşağıya.
Dur, nasıl at, atlayabiliyor muyum buradan?
Yok yok, aşağıya oradan ineceksin.
Atlayamıyorum. Vay, kaç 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 kaç. Ayı kapanı var, ayı kapanı var.
Kapana bas.
Basmayayım. Aa, ayağım. Aa, kediyi kurtardık.
Ayağım acıyor.
Miyav'ı kurtardık.
How come that
Hmm.
Ama sen de kediye kötülük yaptın Scary Teacher.
I will find out.
Hayvanlara zarar vermek çok kötü bir şey değil mi? Neden kilitlemiş o, o kadar kediyi?
Biz sadece onlara ekmek bırakıyoruz kuruyunca.
Evet. Ee, diyor ki şeyin vakti geldi diyor. Misti'nin doğum gününü mahvetmenin diyor vakti geldi. Ee, pastasını patlatın ve havai fişeklerin tadını çıkarın. Nasıl?
Havai çiçek patlaması çok güzel değil mi?
Ne patlaması?
Yummy, yummy, yummy.
Havai çi çiçeğin patlaması çok güzel.
Evet, ha- havai çiçek.
Eskiden bizde patlıyordu.
Nereden bulacağız havai fişekleri? Nereye gidiyoruz?
Tabii ki mutfaktan.
Mutfakta. Girdim içeri. Aa! Kaç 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 kaç.
Oyun oynuyoruz.
Aa, nereye kaçacağız?
Oyun oynuyoruz. Oraya...
Aa!
Arkadaşlar babam hiç yakalanmak istemiyor.
I will punish you, you little rascal.
Ne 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 ne. Buraya gelemezsin ki. Ben yine arkan dolaşayım ya. Ua, Mia mı düştü?
Evet. <laughs>
<laughs>
Bizim kedimiz Mia çok yaramaz.
Evet, Mia biraz yaramaz.
Hem benim kardeşim vardan daha da yaramaz.
Evet, bizim...
Hem beni hem ısırıyor.
Evet. Hani nerede? Havai fişekler.
Havai çiçek. O mumu. Havai çiçeği al diyor.
Hayır, reklam izlemek istemiyorum ben.
I will punish you, you little
Aa.
Nerede?
rascals!
He, yukarıda olması lazım bir.
Bunlar ne?
Ben, ben bilmiyorum ki bu görevi.
Anahtar. Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Kaç kere oynamışsındır sen bu görevi ya?
Yo, ben bunu bu görevi oynayamıyorum bak.
Ee, şeyimiz yok diyor. Yıldızımız yok diyor. O yüzden diyor şey veremem size. Ee, ipucu veremem diyor.
Onu alacağım.
Nerede bu havai fişek?
Yukarıda olabilir.
Yukarıda olabilir. Sen de emin değilsin ama.
Eminim.
Nereye gidiyoruz?
Eminim ki yukarıdadır.
Nerede, nereye gidiyoruz şu anda?
İstediğin yere bir bak bakayım.
Nasıl istediğin yere bak ya.
Ya belki buralardadır.
O burası aynı yer.
Hı hı.
E burası spor salonu yazıyor. Burası korku odası yazıyor. Burası ofis diyor. İş ofisi.
O da yukarıda baba. Sessiz git, sessiz.
E nerede? Nerede bulacağım ben şeyi?
Ben de bildim.
Yok. Burada hiçbirinde yok. Burası müzik. Hiçbir yerde yok burada. Hepsini gezdik. Burası heykel odası diyor. Heykel odasında ne? Ne,
Baba enerji içeceği vardı. Bak altında orada.
ne yapayım enerji içeceğini?
Şeyin
Ha doldurdu. Enerji, ha, enerji bitince oyun mu bitiyor? Geliyor galiba. Koşarak geliyor.
ölüyorsun.
I will punish you, you little rascals!
Ölüyorsun galiba.
Ömür.
Ne?
Şeyi bulabilir miyiz babacığım, havai fişeği?
Ben de bilmiyorum.
Pasta nerede peki?
Pasta burada galiba. Ya da mutfak. Yıldız.
Yıldızı al.
Yıldızı alamazsın.
I will make sure you'll
Neden alamıyorum? Aldım.
Baba ipucu, ipucu, ip,
never bother me again.
İpucu. Dur.
ipucu.
Ki havai fişek evin sol tarafındaki kulübede diyor.
Kulübe.
Evin sol tarafı.
Bu taraf sol taraf.
Aç. Sol taraf neresi?
Bu taraf ya da bu taraf.
Şimdi böyle bakarsak sol taraf burası. Ama şöyle bakarsak sol taraf burası. Nereye gidiyoruz? Bu tarafa.
Bu tarafa.
Bu tarafa gidiyoruz, evet.
Kulübe. Kulübe.
Kulübe şu herhalde değil mi?
Hayır, kiler bizimkiler.
Evet.
Kiler yani.
Şurası. Bu ne? Çekiç.
Yok çekiç.
Bu ne? Ayı kapanı. Bu ne? Benzin. Bu ne?
Baba tuza enerji içeceği.
Makas. Bu ne?
Evet, o mum.
Bu mu?
O mumu al.
Ha, bulduk.
Havai çiçek bu.
Şimdi diyor ki e, şeyle yer değiştirin diyor. Mumla. Mumla diyor havai fişeği yer değiştirin.
O gerçek mum.
Mum nerede?
O bu tarafta ve çıkacak şimdi.
Aa, yıldız.
Yıldız, yıldız, yıldız.
Yıldızlar önemli.
Evet, yıldızlar önemli.
Çünkü ipucu toplamamız gerekiyor.
Evet. Oo.
Pasta nerede?
Oo. Oo.
Ömür, pasta nerede?
Salonda.
Aha orada. Scary Teacher orada.
Evet. Ama pasta da salonda. Ne yapacağız arkadaşlar?
Pasta bekliyoruz o zaman. O zaman bekliyoruz. Gitmesini bek... Aa. Aa gördüm pastayı şurada. Aa oturdu.
Kahve içiyor.
Kahve içiyor. Ne yapacağız?
Luk luk luk.
Onu nasıl kaldıracağız oradan?
Luk luk luk. Onun gitmesini bekleyeceğiz.
Tamam.
Yıldız, yıldız, yıldızlar önemli.
Nerede? Nerede? Nerede?
Yıldızlar.
Nerede? Aa gördüm, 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 gördüm.
Orada.
Düzgün otur.
Yıldızlar önemli arkadaşlar.
Dur.
Bu yazı. Ya baba ne
I will hang you by your tail, you rat!
Ben onu hiç görmedim biliyor musun? Direkt pastaya odaklandım.
yapıyorsun?
Bir daha mı?
Ben, ben oraya bakıyordum. Ben oraya bakıyordum ama sana tam söyleyecekken yakalandım.
Bir daha mı? Bir daha, tamam tamam şimdi yap- yapacağız. Ben şimdi nerede neyin olduğunu anladım.
Evet arkadaşlar.
Hadi baştan başlıyoruz.
Ben babama güveniyorum.
Evet.
Orada da havai çiçek var.
Havai çiçek.
Mum, yani mum havai çiçek.
Anladım. Şimdi kulübeye gidiyorum.
Mutfakta da var. Hayır, ben mutfakta da var.
Nerede var mutfakta? Az önce hayır mutfağa gezdik, yok.
Mutfak.
Mutfak, mutfak, mutfakta yok.
Mutfak. Mutfak. Mutfak.
Şunu şuradan aldık.
Ben Scary Teacher diyordum. Hep mut mutfak demiyordum, mutfak diyordum. Mutfak.
Hı hı.
Mutfak. Mutfak.
Evet diyoruz. Yahu dur da evin içine girmedik be.
Camdan görüyor.
Kaç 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 kaç. Git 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 git.
Yumurta atıyor bu arada.
Öbür. Öbür eve gideyim mi? Aa burası kimin mi?
Oraya gidemiyor.
Kim var burada? Ha gidemiyoruz. Şu merdivenden çıkamıyoruz.
Baba benim kalemin sende ne işi var?
Tamam şuraya geçelim. Hadi git artık git, daha görev yapacağız ya. Havai fişekle mumun yerini değiştireceğiz değil mi?
Evet ya. Ya.
Yahu.
Ay ya ne demek?
Şuradan kaç. Arkasında gözü mü var? Bizi nereden görüyor?
Evet. Gel ben saçının arkasında gözü. <laughs> Saçının arkasından gözü nasıl görsün?
O kadar büyük saçının arkasında bence göz olabilir. Ne yapacağız? Böyle bekleyeceğiz mi burada? Bekliyoruz.
Evet. Biz de o zaman sohbete, sohbete dalalım.
Sohbet edelim. Ne yapalım? Konuşalım. Git. Gitme şurada bekliyorum.
Sesimizi duyuyor.
Gitsin artık ya.
Ya ya ya.
Bak spor yapmaya başladı. Ya burası spor yapacak yer mi ya?
Arka bahçede yapsın Allah. Orası sıcacık.
Evet orada orada spor malzemeleri mi var?
Yok. O öyle süpürge.
Bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü yakalanmak istemiyoruz.
Bekliyorum.
Bir daha göreve baştan başlamak istemiyoruz.
Ama zaten daha bir şey aldık Allah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi içeri girdi ya. Biz şuradaki merdivenden üst kata çıksak.
Oradan çıkabiliyoruz zaten.
Tamam. O zaman onu beklememize gerek yok. Çıkıyorum buradan.
Spor salonu.
Spor salonuna geldim.
Ya dışarıda spor yapıyor.
Ofise geldim.
Burada niye spor?
Geliyor, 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 geliyor. Yukarı çıkıyor.
Dış, dışarıda spor.
Aa, enerji.
Oley! Enerji. O alamadık.
O, alamadım mı?
Yok.
Ha, al, şey, alt tuşuna basmam gerekiyor değil mi? Kapağında yakalandı.
Şimdi baba orada da var.
Kır şunu.
Şimdi oradaki şeyle saracaksın ve run diyor.
Şu.
Time to party!
Yok.
O değil mi? Atıyorum bunu.
Atın. O mavi şey işte.
Ha, mum. Ah, muma benzedi. Kaç. Kaç, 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 kaç.
Görürse de bir şey olmaz. Kaçarız Allah Allah, değil mi?
Time to party!
Kaç, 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 kaç. Bence bu görevi tamamladık. Çünkü run dediğine göre anladığım kadarıyla görevi tamamlamış oluyoruz.
Run. Run diyor burada. Run.
Run, evet. Aa.
Oley!
Aldık. Başka var mı?
Ama şuraya alamazsın vardı ama.
Bu ne? Bu ne?
Tamam.
Happy birthday to me, la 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 la.
Havaya uçacak şimdi.
Galiba.
Happy birthday to me, la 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 la.
Wow. Bütün her yere pasta oldu. Yaşasın, bu görevi de geçtik. Ee, devam ediyoruz. Diyor ki missus T'ye unutamayacağı bir ders verin. Ee, favori kitabına örümcek koyun diyor.
<laughs> This will always be my favorite show.
Örümceği nereden bulacağız?
Yukarıda.
Aa, örümceği bul diyor. Yalnız dikkatli ol, ısırabilir diyor.
Çünkü eldiven lazım. Eldiveni şuradan alabilir.
Hayır dur, ne para harcıyoruz? Eldiven arkada vardır.
He, evet. Heykel odasında var.
Heykel odasında mı var? Burada yok mu?
Yok.
Emin misin?
Hangi kiler bizimkiler?
Aa, ne buldum?
Al onu, al çabuk. Yok yok. Enerjimiz vardı ama.
Yukarı mı çıkıyorum? Şey, heykel odasına.
Evet, heykel odası yukarıda çünkü.
Tamam. Nerede? Burası. Gidiyoruz. Sen City'yi kontrol ediyor musun?
Evet, kontrol ediyorum. Şu an aşağıda işte orada altta burada örümceği kedi odasında tabii.
Tamam. Şey, şeyi bul diyor. Örümceği bul. Örümcek nerede? Ha, korku odasında.
Evet, korku oda. Köy evde.
Neresiydi? Hii, İyi görmediyiz ha.
Evet, iyi gördüm. Evet, bura. Bak, durum.
Bu mu?
Evet.
E, alamıyoruz.
Hiç de korkunç değil ya. Değil mi?
Ben bir anda görsem korkarım.
Aa, bence çok korkunç ve çok iğrenç şu anda. Nereye gidiyoruz?
Yukarıya çıkıyor olamaz.
Olamaz. Kaç.
Run, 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 run.
Run.
Şimdi kitaba koyun.
Kitap nerede?
Hani, hani kırmızı sandalye oda vardı ya. Yıldız vardı.
Hatırlamıyorum. Ha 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 hatırladım.
Tüh.
Aa, kaç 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 kaç
<laughs>
Stay out of my house, you little brat!
kaç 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 kaç. Atladım vallahi aşağı.
Atladım da.
Ee, bahsettiğin yer şurada olması lazım.
Evet, burada.
Orada enerji mi var?
Evet. Evet.
Aa, cam üstüme kapandı.
Yok, şurada.
Dur.
Yanda. Bir tane daha yanda.
Bu örümcek beni korkutmaya başlıyor. Bu mu?
Şuradaki korkutucu.
Oh boy, I just can't wait to see how that
Ne oldu? Kaç diyor.
Ha.
Oldu mu görev?
novel ends.
Run, run dediğine göre.
Ha.
Size gelmeden kaçın. Kaçtık. İnşallah olmuştur.
İnşallah olmuştur. Yeniden başlamak istemiyorum.
Ben de yeniden başlamak istemiyorum.
Çünkü ama kolaydı ya.
O zaman izleyelim bakalım. Oo, daha yukarıda, daha gelecek, aşağı gelecek. Kitabın başına oturacak. Kitabı açacak, örümceği görecek, kaçacak, korkacak.
Oo.
Oo. <laughs>
Ama o yani. E, ne kadar yavaş yürüyor.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Çiğne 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 çiğne.
Öyle bir şarkı söylemek ister misin bize?
Ha.
İstemiyor musun?
Kara kediyi söylemek istiyorum.
Hadi söyle bakalım. Karakter.
Kara kedi gireceğini aramıza. Ya unuttum ya, unuttum ya.
Aa. <laughs> Aha geldi. Çalışma odasına geldi.
Buraya, oraya koyacaktın.
Nasıl oraya koyacaktım?
Evet.
Is that all you have, loser?
Burayı mı? Aa. Aa.
Yine başlayacağım.
Arkadaşlar burada bırakıyoruz.
Evet.
Ee, bir sonraki videoda bu e, bölümlere devam edeceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.